Umarım bu video uzunca bir süre boyunca bu çelik yeleği giydiğim son video olur. Fakat Roblox içerisinde dönen olaylarla ilgili konuşan bir YouTuber olan Ruben Sim'e zamanında 1.6 milyon dolarlık büyük bir dava açmış ve umarım aynısı benim başıma gelmez. Fakat eğer bu video herhangi bir hukuki sebeple kaldırılırsa indirip istediğiniz yerde paylaşmakta özgürsünüz. Fakat o zamana kadar videoyu beğenip abone olarak ve yorum atarak videonun daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilir ve beni destekleyebilirsiniz. Uyarımı yaptığıma göre iyi seyirler.
Şimdi Roblox'un kapanması Roblox Türkiye'yi ciddi anlamda etkileyerek geriye götürdü. Oyunlarını yapıp belki globalde tanınacak geliştiriciler şu anda bu platforma erişim sağlayamamakta. Moderasyon eksikliğinin kurallar dahilinde değil, uygulama konusunda yavaş olduğunu düşünüyorum.
İnternette sansür gerçekten çok kötü bir şey. Birilerinin insanlar için neyin iyi, neyin kötü olduğuna karar verip platform yasaklayabilmesi ve insanlar için kararlar alıp onları istedikleri şekilde kısıtlamaları gerçekten korkunç ve üzücü bir durum. Ve işte tam olarak bu durumdan dolayı dünyanın en fazla oynanan ikinci oyunu Roblox şu an Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aldığı bir karar sayesinde dünya gündemine oturmuş durumda. Oyunu yasaklamak. Türkiye'den milyonlarca insanın, gencin, çocuğun oynadığı, kiminin sadece eğlenmek için, kimi çocuğun İngilizce dahil olmak üzere bir şeyler öğrenmek için kullandığı, kiminin ise evine bu oyun üzerinden ekmek götürdüğü Roblox yaklaşık 4 gündür Türkiye'de yasaklı bir halde. Binlerce hatta milyonlarca insan belki de her gün oynadıkları oyuna artık erişemiyor. Ebeveynler, çocuklar, Roblox oyun geliştiricileri herkes şaşkın ve günlerdir Roblox'un kapanması gündemden bir an bile düşmedi. Kimileri kapanmanın iyi olduğunu savunurken kimileri tam tersini savunuyor ama herkesin atladığı ve unuttuğu bir soru var. Tüm bunların sorumlusu kim? Roblox oynayarak eğlenen çocukların eğlencesinin birden yok olmasına sebep olan, Roblox'ta oyun geliştirerek para kazanan binlerce Türk oyun geliştiricisinin para kazanmasını engelleyen, Roblox'tan bir şeyler öğrenen bir sürü insanın öğrenme hakkının böylece bir akşamda gitmesine sebep olan kim? Kapanmanın ardındaki gerçek sebep ne? Bu kadar popüler bir oyun öylece birden bir akşam vakti neden kapatılır ki? Videoya giriş yaparken internette sansürün kötü bir şey olduğunu söylemiştim. Fakat bu durum Roblox'ta tamamen farklı. Ve bana inanın bu farklılık bizi Roblox'un kapanmasının ardındaki gerçek suçluya ve sebebe götürüyor. Roblox'un moderasyon ekibine. O halde hazırsanız size dünyanın en fazla oynanan ikinci oyununun yönetim ekibi tarafından nasıl sorumsuzca devletlerin bile radarına düşmesini sağlayan tehlikeli bir oyun haline getirildiğini ve Roblox'un kapatılmasının ardındaki sebebi tüm gerçekleriyle beraber anlatayım. Ben Başo. Hazırsanız başlayalım.
Takvimler 7 Ağustos 2024'ü gösterirken Türkiye'den milyonlarca oyuncu ve geliştirici severek oynadıkları, hatta kendi oyunlarını ürettikleri Roblox'un kapanacağından habersiz bir şekilde her zamanki rutinlerine devam ediyorlardı. Bu kullanıcıların kimi Roblox'ta bulunan gerçekçi askeri simülasyonlarda vakit geçiriyor, sevdikleri kurgusal evrenlerin Roblox'ta uyarlanmış hallerinde rol yapıyor, eğitici oyunlar oynuyor veya kombinler yapıp birbirleriyle yarışıyorken, kimi ise aylar belki de yıllardır hayalini kurdukları kendi Roblox oyunlarını geliştiriyordu. Herkes Roblox'un yapısı gereği sunduğu uçsuz bucaksız dünyayı tamamen kendi hayal güçlerine göre kullanıyor ve şekillendiriyordu. Derken birden hiç beklemedikleri bir anda oyuna erişememeye başladılar. Çünkü oyun Adana 6. Sulh Ceza Hakimliği'nin kararına göre Türkiye tarafından engellenmişti. Roblox'un kapatılmasıyla ilgili talep Ağustos ayının 1'i ve 6'sında Adana Cumhuriyet Başsavcılığı Bilişim Suçları Bürosu tarafından yapılmıştı. Oyundan para kazanan Roblox geliştiricileri, Roblox oyun sahipleri, kısaca Roblox üzerinden para kazanan herkes tek bir kararla işsiz kalmıştı ama herkesin aklında aynı soru vardı. Roblox'u neden kapatmışlardı ki? Oyunun engellenmesi ardından kapanmayla ilgili ilk iddialar sosyal medya kullanıcıları tarafından geldi. Kimisi kapanmaya Saniye'nin yaptığı bir canlı yayın ve videonun sebep olduğunu söylerken, kimi ise oyunda yaşanan bazı olayların videolarını paylaşıyor, kimi Roblox'taki vergiden kaçış oyununun tüm bunlara sebep olduğunu söylüyor. Oyunun kapatılması ardındaki sebeple ilgili her kafadan farklı bir ses çıkıyordu. Çok geçmeden oyunun kapatılmasıyla ilgili tepkiler de internette yer bulmaya başladı. Bazı insanlar Roblox sırf bir çocuk oyunu olduğundan yasaklamayı desteklerken, bazıları ise insanların internetteki özgürlüğüne bu denli ket vurulmasını eleştiriyordu. Fakat bu duruma en çok sinirlenen Roblox oynayan ve Robux almak için oyuna binlerce lira yatıran çocuklar olmuştu. Ve ardından bu oyundan geçimini sağlayan Türk geliştiriciler. Türkiye'de maalesef açık olan sayılı sosyal medya platformlarından birisi olan Twitter, Roblox kapandığı için ağlayan çocuklarla dolmuştu. Fakat bu yasakla ilgili garip bir şey vardı. O da gazeteci Fatih Altaylı'nın yasakla ilgili sözleriydi. Zira Altaylı, Ulaştırma Bakanlığı Roblox oyununa getirilen yasağı savunmuyor ve bu yasağın Ulaştırma Bakanlığı'nı zor duruma düşürmek için getirildiğini söylüyordu. Ama resmi açıklama gecikmedi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamasına göre Roblox çocukların istismarına neden olacak içerikler barındırması sebebiyle Adana Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma sonucu engellenmişti. Tamamen çocuklar için yapılmış bir oyun, Adalet Bakanı'nın söylediğine göre çocuklar için güvenli olmadığından dolayı kapatılmıştı. Garip değil mi? Sırf çocuklar için güvenli değil diye sadece çocukların oynamadığı bir oyunu milyonlara kapatmak saçma geliyor olmalı. Üzgünüm ama bu olayın tüm suçlusu maalesef Roblox ve Roblox ekibi her şeyin farkında. Fakat korkmayın, hala her şeyi düzeltmek ve Roblox'un geri açılmasını sağlamak aslında bizim elimizde ve mümkün.
Bugün dünyanın belki de en popüler sosyal medya platformu olan TikTok günlük olarak 45 milyon kullanıcı kullanıyor ve TikTok'un bu 45 milyon kullanıcı için çalıştırdığı insan sayısı toplam 30 bin. Buna oranla TikTok'un neredeyse tam iki katı büyüklüğünde olan Roblox'a günlük tam 80 milyon küsür kullanıcı giriyor. Ve Roblox'un 80 milyon küsür kullanıcı için çalıştırdığı insan sayısı ise tam 2400 gibi komik bir sayı. Roblox'u bir oyun olarak değerlendirmek özünde her zaman yanlış bir şey. Zira Roblox bir platform. Videonun başından beri sizlere Roblox'tan geçimini sağlayan insanlar var vurgusu yapmamın sebebi de bu. Roblox insanların kıyafetler, modeller, oyunlar üretebildiği bir platform ve asıl sıkıntı da burada başlıyor. Dünyanın en fazla oynanan ikinci oyunu konumuna gelmiş ve bu konuma sağlam bir şekilde oturmuş Roblox'ta iyi niyetiyle insanların oynaması, iyi vakit geçirmesi için oyunlar üreten veya insanların estetik zevkine uyacak şekilde Roblox eşyaları yapan kişilerin yanı sıra bunu kötü bir niyetle kullanan insanlar da var. Roblox yönetiminin ise 2400 kişilik bir ekiple bunu modere etmesi imkansız. En büyük sorun da işte burada başlıyor zaten. Moderasyon ekibinin eksikliği, yanlışlığı ve umursamazlık. Roblox belki çoğunuz tarafından bir çocuk oyunu olarak değerlendiriliyor olabilir. Fakat Roblox'un bir çocuk oyunu olarak değerlendirilmesinin yanı sıra ironik olarak Roblox'un en fazla gündeme geldiği konu içerisinde işlenen çocuklara karşı suçlar. Dünyanın en büyük ikinci oyun platformunda elbette suçlular olacak. Bugün internetteki hiçbir platformun insanlar, hatta çocuklar için %100 güvenli olmasını bekleyemezsiniz. Yaklaşık 1,5 yıldır internet üzerine belgeseller yapan birisi olarak bunu söylüyorum. İnternetin hiçbir yeri güvenli değil. Özellikle çocuklar için. Yani bu durumda çocukların güvenliğini düşünen bir ebeveyn önce kendisi sorumluluk alıp çocuğunun kullandığı siteleri incelemeli ve bu noktadan sonra platformları suçlamalı. Fakat Roblox'ta bu durum tamamen farklı ve oyunun kapatılması ile ilgili tek suçluyu Roblox yapan şey ise işte tam olarak bu. Oyunun berbat moderasyonu ve seçilen yanlış adminler. Ve inanın bana, nereden tutarsanız tutun elinizde kalıyor. Zira bugün internetin pek çok yerinde özellikle çocuklarla ilgili bir suç işlediğiniz zaman platformdan yasaklanır ve hatta platform sizi yaşadığınız ülkenin adaletine teslim eder. Örnek vermek gerekirse yılların efsanesi RuneScape adındaki bir oyunda Josh Pilault adındaki bir genç başka bir oyuncuyla kavga ederken oyuncuyu tehdit etmeye başlıyor. Tehdit edilen oyuncu korkup Josh'u raporladığında oyunun moderasyon ekibi tehditlerin ciddiyetinden dolayı Josh'un mesaj kayıtlarını emniyet güçlerine iletiyor ve Josh bir oyunda yaptığı bir tehditten dolayı tam 6 yıl hapis cezası alıyor. Bu iyi bir moderasyon örneği. Fakat bu durum Roblox'a tam tersi ve işte kapanmadan dolayı Roblox'u tamamen suçlu yapan şey ise tam olarak bu. Videoya devam etmeden size bir soru sormak istiyorum. Oyun oynayarak para kazanmak ister misiniz? Merak etmeyin, bu o dolandırıcı reklamlardan birisi değil. Baldibek, ben ve Beyaz Kurt'un başladığı GrandRP sunucusunda bizle oynayan ve belirli seviyelere ulaşan herkese gerçek para ödülü var. Ve eğer başlamayı düşünüyorsanız tam zamanı. Çünkü oyuna yeni bir güncelleme geldi. Yeni gelen güncelleme sayesinde oyunu günde her 5 saat oynayışınızda oyun size 500 TL değerinde oyun parası veriyor. Ve 12 seviyeye ulaştığınızdaysa Bizden 200, 24 seviyeye ulaştığınızda ise 400 TL gerçek para ödülü kazanıyorsunuz. Üstelik bu güncellemede oyunda toplam 50 saat geçirdiğinizde oyuna yeni gelen arabaya da sahip olabiliyorsunuz. Elbette güncelleme içeriği bununla bitmiyor. Oyuna yeni getirilen soygun sistemi sayesinde artık polisleri daha fazla kızdırabiliyoruz ve polisler zaten bize çok kızgın olduğundan çok fazla adama ihtiyacımız var. Bu akşam yayında bu sunucuda hem banka soyacağız hem de şehirde bulduğumuz her eve zorla gireceğiz. O yüzden hemen linkten Discord'a gelip oyuna girmeyi öğrenin ve bize katılın. Çünkü akşam polislerle başımız büyük dertte olacak ve aramızdan birileri tutuklanabilir. Yani hapishaneyi basmamız da gerekebilir. GrandRP bizim oynamaktan çok keyif aldığımız bir GTA 5 roleplay sunucusu ve aramıza sen de davetlisin. Bu videoya sponsor oldukları için GrandRP'ye ve buraya kadar dinlediğiniz için sana çok teşekkürler. Hadi videoya devam edelim. Roblox'un en büyük sorunlarından birisi oyunun rapor sisteminin düzgün çalışmaması. Bugün Roblox'a ilk girdiğinizde sizi genelde ana sayfanızda tüm kullanıcıların severek oynadığı popüler olan oyunlar karşılar. Bu oyunların içinde yarış oyunları, savaş oyunları, giydirme oyunları ve bir de sosyalleşme oyunları bulunur. Yıllarca çocuk oyunu olarak pazarlanan ve bu derecede büyük bir oyun elbette dünyanın ve internetin her yerinde bulunan pedofiller için biçilmiş kaftandır. Ve sosyalleşme oyunları da Roblox'un pedofili sorunun tam olarak başladığı nokta. Maddi imkanları iyi olan pedofiller bu sosyalleşme oyunlarına girip çocukları onlara oyunun gerçek parayla satın alınan para birimi olan Robux vermekle kandırıyor, onları oyun içinde istismar ediyor. Bir kere ağlarına düşürdükleri çocukları ise daha sonra Roblox dışına çekip daha denetimsiz platformlar kullanarak istismarın boyutunu arttırıyor. Roblox'un kurallarında kesinlikle çocuklara yönelik herhangi bir durum yasak olmasına rağmen Roblox'ta bu durumla ilgili pek bir şey yapıyor demek bir hayli zor. 2023 yılında Ruben Sim adında büyük bir Roblox YouTuber'ının yaptığı araştırmaya göre Roblox'ta bulunan tam 200 hesap raporlanıyor. Bu hesapların hepsi avatarlarında, karakterlerinde, açıklamalarında ve oyun içi aktivitelerinde çocuklara yönelik içeren hesaplar. Yani Roblox kurallarına göre kesinlikle banlanması gereken hesaplar. Ruben Sim ve ekibi bu 200 hesabı iki deney grubuna ayırıyor. İlk deney grubu 100 kişiden oluşan ve hepsi raporlanan grupken ikinci deney grubu raporlanmayan ve Roblox'un kendisi tarafından banlanması beklenen grup olarak belirleniyor. 72 saat içinde deney grubundaki 200 hesabın hiçbiri banlanmıyor. Biyografisinde pedofillik içeren ve raporlanan 78 hesaptansa sadece 8 tanesinin biyografisi siliniyor. Bakın, hesap yasaklanıyor demiyorum. %100 bir şekilde pedofili olan bu hesapların sadece biyografileri siliniyor ve oyunu oynamaya devam etmelerine izin veriliyor. İkinci deney grubunda raporlanmayan pedofili hesaplardansa süreç boyunca sadece bir tanesinin biyografisi siliniyor. Üstelik raporlanan ve biyografisi silinen 8 hesaptan 3'ü tekrar biyografilerine aynı pedofillik içeren cümleleri yazıyor. Ve 200 Roblox hesabında yapılmış bu araştırmaya göre Roblox'un rapor sistemi tek başına yapılmış raporlarda %100 başarısızlık oranı içeriyor. Fakat ne yazık ki Roblox'un suçlu olduğu durumlar sadece bununla bitmiyor. Inhe, Fave, WoW 13524, Kinshi, Xbox Diamond Girl, Builder Girl 656. Bu ismini saydığım 6 Roblox kullanıcısının hepsi kanıtlanmış Inhe 20 yaşındayken 14 yaşında psikolojik sorunları olan bir kızı, Fave kendinden 5-6 yaş küçük bir sürü, isimlerini söylemeye kalksam bir dakikadan uzun sürecek bir grup çocuğu, Kinshi kendinden 7 yaş küçük bir kızı, Xbox Diamond Girl kendinden 30 yaş küçük bir grup çocuğu, Builder Girl ise kendinden 10 yaş küçük bir çocuğu istismar ediyor. Bu saydığım isimlerin hepsinin olmaları dışındaki ortak noktası hiçbirinin suçlulukları kanıtlandıktan sonra hesaplarının kapanmaması. Yani Roblox maalesef platformlarında tutuyor. Saydığım isimlerden WoW 13524'ü atladığımı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü WoW 13524 Roblox'un kapanmasıyla ilgili Roblox'un suçlu olduğunu kanıtlayan başka bir başlığın konusu. Çünkü WoW 13524 bir pedofili olmasının yanı sıra bir Roblox admini ve kendisi adminliğini kullanarak platforma istismara sebep olacak görseller, kıyafetler, hatta oyunlar ve eşyalar yükleyen birisi. Diğer saydığım isimlerse Roblox'taki çok büyük oyunların yapımcıları. Yani Roblox'un problemi dipten, kökten, yönetimden geliyor. Zira bakın bu fotoğrafta gördüğünüz kişi Roblox'un yapımcısı ve yanındaki kişi ise kanıtlanmış çok büyük bir pedofil. Hadi örnek vermek için yakın bir tarihe gidelim. 22 Temmuz 2024. Roblox'ta Kiwi Games tarafından üretilen Furry Injection Game adındaki bir oyun Roblox'un bugünün seçilenleri listesine giriyor. Bu liste Roblox yetkilileri tarafından düzenlenen topluluğa oyunların önerildiği bir liste. Oyunun içeriği ise basit. Oyunda furry'lerden kaçıyorsunuz. Furry'ler oyuncuları yakalayıp bir furry'e çevirmeye çalışıyor. Ve bir furry'e yakalanan oyuncu furry tarafından arkadan kucaklanıyor. Bu esnada garip sesler duyulmasının yanı sıra bir yutma sesi çıkıyor ve ardından beyaz yapışkan bir sıvı çıkıp yere akıyor. Ve garip fetişist yazılar ekranda belirdikten sonra oyuncu da bir furry'e dönüşüyor. Furry olmak özünde bir fetiş, bir hayvan gibi kürklü olup bir insan zekasına sahip olan insanları içeren ve gerçekten çok uç fetişlere de kapı açan bir fetiş. Ve bu fetiş Roblox'ta bir oyunda yer alıyor. Ve bu oyunda Roblox yetkilileri tarafından 9 yaş üstü tüm oyunculara öneriliyor. Bu durumun internette infial yaratmasının ardından büyük YouTuber'lar ve oyun yapımcıları bu durumu Roblox'a şikayet ettiğinde ise Roblox bu durumun topluluk kurallarını ihlal etmediğini söyleyerek oyunu promo etmeye devam ediyor. Bugün şu an Roblox'a girip sponsorluk kısmına bakarsanız yine bu şekilde bazı furry roleplay oyunları bulmak mümkün. Yani para vererek bu tarz fetişlerin oyununu Roblox'ta reklamlayabiliyorsunuz da. Daha komik bir şey duymak ister misiniz? 2 gün önce 8 Ağustos 2024 tarihinde Roblox'taki Doge RP Sandy Shores oyununun yapımcısının yaptığı oyunu oynayan kendinden 9 yaş küçük bir oyuncusunu istismar ettiği ortaya çıktı. Ve Roblox ne oyun yapımcısını banladı ne de oyunu kaldırdı. Üstelik yapımcı oyunu bir başkasına devredip oyundan kazandığı toplam 1 milyon 677 bin Robux'u çekip illegal bir şekilde paraya çevirip ortadan kayboldu. Ve oyun da hala Roblox'ta oynanılabilir bir şekilde duruyor. Yani Roblox'un en büyük problemi bu moderasyon eksikliği. Fakat bundan daha kötü olan bir şey daha var. O da Roblox'un ABD'nin federal yasalarından faydalanarak platformunda izin verdiği yine çocuklarla ilgili faaliyetler.
Roblox Studio ile tanışın. Roblox'taki tüm popüler oyunların yapıldığı platform. Roblox'ta üreteceğiniz herhangi bir harita, oyun için ihtiyacınız olan yegane şey. Bir sürü Roblox developer'ının para kazanmasını sağlayan ve bir sürü insanın da eğlendiği oyunların üretildiği yer. Kulağa ilk başta Roblox Studio masum bir yer gibi gelse de aslında Roblox'taki büyük file ağlarının toplandığı yeni yeraltı mekanı. Tamamen Roblox'ta oyunlar yapmak için üretilmiş Roblox Studio'da istediğiniz şeyi üretebiliyorsunuz. Buna uzuvları çok belli olan Roblox karakterleri ve cinsel içerikli animasyonlar da dahil. Üstelik Roblox Studio'da bir oyun yaparken izin verdiğiniz başka kullanıcıları da oyun yapma deneyiminize test etmeleri için çağırabiliyorsunuz. İşte olay da burada patlıyor. Roblox'taki belirli gruplarda bulunan ve sunucu sahipleri Roblox Studio üzerinden tamamen cinsellik üzerine üretilmiş oyunlar yapıyor. Ve bu oyunları yayınlamıyorlar. Yayınlamadıkları için oyunlar Roblox'un denetiminden geçmiyor. Ardından gruptaki insanları Discord'larına davet edip onları Roblox Studio deneyimine alıyorlar. Bu sayede Roblox'un bu konu üzerinde hiçbir kontrolü olmadan olay yer altına çekilmiş bir şekilde devam ediyor. Ve bu anlattığım aslında çok büyük bir zincir. Bugün Roblox'taki neredeyse pek çok grupta bu insanlar var ve Roblox hesapları hala aktif. Biyografilerinde cinsel içerikli yazılar ve onlarca farklı fetiş terimi yazıyor. Ve bunları raporlarsanız bile Roblox'un moderasyon algoritmasında bu tarz fetişist jargona ait terimler bulunmadığından bu hesaplar yasaklanmıyor. Ve hesapların açıklamalarındaysa resmen açıkça Roblox Studio üzerinden bu işleri çevirdikleri yazıyor. Örneğin bu hesabın biyografisi. Roleplay yapmıyorum, oyunlara girmiyorum, sadece stüdyo yazıyor. Bu hesaplardan birini arkadaş eklediğiniz zaman sizi bir Discord'a davet ediyor ve Discord'a girdiğiniz andan itibarense kayış kopuyor. Bu Discord'ların hepsi gerçekten çok uçuk düzeyde pedofililiğe ait materyaller içeriyor. İlk olarak bu sunuculara girerken bir uygulama indirerek doğrulama yapmanız isteniyor. Ve bu doğrulama için indirilen uygulamanın ne kadar güvenli olduğu muamma. Zira bu sunuculardan birisinde daha önce bu uygulamaları indiren bir çocuğun bilgileri ve özel dosyaları açıkça paylaşılmış. Yani Robux kazanmak ümidiyle bu sunuculara giren çocukların bu şekilde şantaja uğratılıp istismar edilmesi çok ama çok olağan. Üstelik bu sunuculara girerken 12'den 20 küsüre kadar bir yaş seçmeniz isteniyor. Yani amacı tamamen cinsellik olan bu sunucuların hiçbirinde yaş sınırı diye bir şey yok. Ki zaten paylaştıkları bazı ekran görüntülerinde yaş aralığı çok yüksek olan oyuncuların birbirleriyle girdikleri etkileşimlere tanık olabiliyoruz. Ve sorun ne biliyor musunuz? Roblox bir ABD yasası sayesinde bunların hiçbirinden sorumlu değil. Section 230 isimli yasaya göre üçüncül parti platformların ve uygulamaların paylaşılabildiği platformlar üçüncül parti platformlarda yaşanan şeylerden sorumlu tutulmuyor. Yani Roblox oynayan bir çocuk bu Discord'lardan birine girdiği andan itibaren sorumluluk Roblox'un üzerinden kalkıyor. İşte bu yüzden Facebook, Twitter, TikTok gibi platformlar ABD'de pedofili vakaları yüzünden yargılanıp soruşturulurken bu durum hiçbir şekilde Roblox'a olmuyor. Yani dediğim gibi yaşanan her şeyin suçlusu aslında Roblox platformunun kendisi ve umursamazlığı. Zira Roblox tüm bunları düzeltmek yerine bu durumları bildiren YouTuber'lara dava açmak ve onları susturmakla meşgul. Peki bu durum nasıl çözülecek? İşte ben de bunu sormak için Roblox Türkiye topluluk temsilcisi ve bazı yetkililere ulaştım.
Bugün yanımda Roblox'un Türkiye Topluluk Elçisi K3SH var ve ona bu kapanmayla ilgili bazı sorular soracağım. Davetimi reddetmediğin için teşekkürler.
Hiç sorun değil, her zaman.
Bir temsilci olarak oyunun kapanması ile ilgili görüşlerin neler?
Şimdi Roblox'un kapanması Roblox Türkiye'yi ciddi anlamda etkileyerek geriye götürdü. Örneğin oyunlarını yapıp belki globalde tanınacak geliştiriciler şu anda bu platforma erişim sağlayamamakta. Roblox ile Türkiye'nin anlaşmaya varmasını da hepimiz tabii ki istiyoruz.
Herkes Roblox'un kapanmasının ardında oyundaki ciddi moderasyon eksikliğinin sebep olduğunu söylüyor bu kapanmaya ve Ruben Sim gibi bazı YouTuber'lar bu moderasyon eksikliğiyle ilgili belirli videolar yapmışlar ve bu videolara göre Roblox'un rapor sisteminin hiç çalışmadığı görülüyor. Örneğin yapılan bir çalışmada 200 raporda başarı oranı neredeyse %0. Bu durumla ilgili ne düşünüyorsun? Bir topluluk elçisi olarak ve oyunu uzun süredir oynayan birisi olarak sence Roblox'ta gerçekten bir moderasyon eksikliği var mı?
Moderasyon eksikliğinin kurallar dahilinde değil de uygulama konusunda yavaş olduğunu düşünüyorum ki bunu kanıtlamışız ve haliyle bu konuya çözüm için geri bildirimler alıyoruz ve Roblox'un bunu dikkate alacağını da düşünüyoruz. Çünkü geçmiş yıllara baktığımızda buna benzer vaka örneklerinde Roblox'un sürekli çözüm odaklı olduğunu görüyoruz ve kesinlikle buna da çözüm gelir. Bu sebeple daha fazla yetkili de alınabilir. Elbet çözüm gelir diye düşünüyoruz hepimiz.
Türkiye Roblox tarafına kapanmadan önce bir ihtarda bulundu mu yoksa Roblox doğrudan mı kapatıldı?
Benim bilgilerim doğrultusunda Roblox direkt kapatıldı. Çünkü öyle bir şey olsaydı kesinlikle hani kulağımıza da gelirdi diye düşünüyorum. Hepimizin, sadece yetkili ekibin ya da işte benim kulağıma değil, bütün oyuncu kitlesine de geleceğini düşünüyorum.
Peki oyunun açılıp açılmaması ile ilgili bugün 11 Ağustos itibariyle herhangi bir yeni haber var mı? Benim bildiğim kadarıyla bazı Türk oyunları şu an inceleme altına alındı ve kapatıldı. Senin bildiğin kadarıyla açılmayla ilgili yetkili taraflar arasında bir görüşme gerçekleşti mi veya yeni bir güncelleme var mı?
Şu anda Roblox uluslararası ekibin Türkiye ile işbirliği yapmak istedikleri bariz bir şekilde kendi haber kaynaklarında ifade ediliyor. Herhangi bir haber geldiğinde de hani her zaman bu doğru haberi yaymak için elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz Türkiye'ye. Şu anda Roblox ile Türkiye arasında belki bir toplantı tarihi bile ayarlanmış olabilir bu video hani yayınlanmadan önce falan.
Anladım. Çok teşekkürler. Bu kadardı. Platformları yasaklamak insanları korumak için hiçbir zaman iyi bir çözüm yolu olmayacak. Zira siz platformları yasakladıkça bu insanlar daha yeraltı ve daha kontrolsüz yerleri seçecek ve insanlar yer altına çekildikçe devletlerin kontrolü tamamen yok olacak. Kontrolün olmadığı yeraltı platformları oldukça da işlenen suçlar çok daha uç bir hal alacak. Her ne olursa olsun bu işin çözümü kesinlikle Roblox'un yetkililerinin oyunu düzenlemesi veya devletlere oyunu denetleme yetkisi vermesiyle olacak. İnternette sansür daha önce de söylediğim gibi desteklediğim ve onayladığım bir şey kesinlikle değil.
Fakat Türkiye'nin ihtarlarına uymayıp yasaklanan Roblox'un yasaklanmasındaki tek suçlu onlar. Bugün yurt dışında insanların Instagram'ın yasaklanmasına verdiği tepkiyle Roblox'un yasaklanmasına verdiği tepki farklı. Çünkü herkes Roblox'un temelde ne olduğunu ne yazık ki biliyor. Roblox maalesef pek çoğumuzun sevdiği bir platform olsa da masum değil. Ve burada iş başa düşüyor. Sizleri bugünden itibaren internette Save Roblox hashtag ile Roblox'un yönetimini ve moderasyonunu düzenlemesi yönünde darlamaya davet ediyorum. Bugünden itibaren açacağım tüm yayınları bu hashtag ile açacağım. Ve bana bu yolda pek çok içerik üreticisi arkadaşım da yardım edecek. Eğer bugün içerisinde Roblox'la ilgili atılan başka videoları izlediyseniz Save Roblox hashtagini zaten önceden duymuşsunuzdur. Ben de bugün akşam 10 gibi bu hashtag'in başlangıç atışını yayınımda yapacağım ve bugünden sonra elimizden gelenin en iyisini yapmak için bütün yayınlarımızda hem Save Roblox tagını kullanacağız hem de Roblox'u darlayabildiğimiz her kaynaktan darlayacağız. O yüzden hepiniz davetlisiniz. İnternette sansür gerçekten berbat bir şey. Ama ne yazık ki bu sansürün yaşanmasına imkan veren şeyler var. Ve bizim çözmemiz gereken şey ise bu sansüre imkan veren olgular ve eksiklikler. Ben Roblox platformu eğer kendini düzeltirse daha uzun bir süre yasaklı kalabileceğine inanmıyorum. Zira platform Çin'de bile açık ve ben Roblox oynamayı çok özledim. O halde hepinizi özgürlüklerimiz için çabalamaya ve Roblox'un yanlışları düzeltmesini sağlamaya davet ediyorum. Bu akşam görüşürüz.